Minecraft'ta deve bombası var desem inanır mısınız? Veya deve kılıcı veya yüz tane mızrak birleşik ya da dağları yok eden bir yay. Bu datapack ile hepsi mümkün. Kırdığınız her bloktan rastgele eşyalar düşüyor fakat bazı eşyalar gerçekten O P. Aralarında öyle bir eşya var ki bilgisayar düşmanı. Bense bu eşyalarla beraber oyunu bitirmeye çalışıyorum. Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Amacım olabilecek kısa bir sürede End'e gidip ejderhayı kesmek. O yüzden direkt derken direkt Netherite pickaxe bulduk. Pekala. Crafting table yapmam için odun bana gerekecek. O yüzden bunları da alıyorum. Aa, bu ne? Deve bombası. Allah! Bunun, o ne lan? Bu ne oğlum? Kocaman. Aha. Lan! Nasıl oldu bu? Bununla mı yaptım? Oo. <laughs> Boyuta bak. Bu ne? Super Golden Apple. Her şeyi veriyor. Canıma bak ekstra. Bunu böyle kırınca ne oluyor? Oha. Bombayı beğenmedim. Bu ne lan? Tiny Stone. Lan küçücük. Küçücük şuna bak. Şimdi şurada bir Netherite külçesi gördüm. Yatak belki kullanırız. Örs var. Örs'ü alalım. Bir tur daha ben bunu kıracağım. Şu yukarıda evet maden içi şeylerden var. Yalnız elmaslar falan her şey buradan çok güzel gözüküyor. Ama zaten ben istediğim her şeye ulaşabiliyorum. Gel koca kazma. Golden Apple. İşime yaramaz. Bendeki zaten geri geldi. on saniye bekleme süresi. Ha, demek ki o yüzden geri geliyor. Tamam. Ender'ın gözünü falan bulursak aslında bir tur daha. İşime yarayabilir belki de. Şimşek nasıl çaktı lan? Aha o ne? Amatist kılıcı. Abi bir dakika dur. Bu işime yarayabilir. Uy. Çok güzel duruyor lan. Bayağı güzel duruyor. Boom. Baltanın da acaba büyüğü var mı böyle kocaman? Şuraya kazayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Nadir şeyler düşmeye başladı. Elmas tapınağı mı? Hani tapınak nerede koydum? Tapınak falan yok. Allah Allah. Bu ne? Rastgele bir yapı inşa eder diyor sağ tık yaptığında. Allah! Harbiden etti. Bir daha basayım. Ne oluyor lan? Neydi o lan öyle? Ha. Allah! Ne oldu lan öyle? Oğlum ne inşa ettim de neyi kırdım ben acaba? Bir dakika bir dakika. Elitra. Lan ne oluyor?
Her yerden nadir bir şeyler çıkıyor. Abi varmış, evet. Devasa baltası da varmış. Bunun ikisini elimde tutarsam nasıl gözüküyorum? Oha! <laughs> Oha! Aynı kılıçtan at, aynı gözden at, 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 at. Bu ne? Deve kılıcı. Evet, deve kılıcı. Çok acayip. Yasak. Bu arada zırh olarak hala berbat durumdayım. Şöyle bakacağım eşyalara. Aha. Netherite. Elytra da dursun. Bunlar ne? Burada da var bir şeyler. Netherite güzel. Testere. Sawblade testere miydi? Döner bıçak demek miydi? Kalkanı diyor. Oo, sağlam. Sağlam. Şu gereksizleri ben yine atayım. Şunu merak ediyorum. üç kat pickaxe. Abi şimdi mesela bendeki bundan bu daha küçük. O zaman daha az mı kazacak? Ama üç kat da dediği yani az olmaması gerekir. Onun dışında şurada devasa bir ok var. Onu alalım. Extreme Bow. Oha! Oha! Bu yok ediyor direkt. Oha oğlum şeyi bile kırıyor. Lan yuh. Ben bununla bu arada ejderhaya tek atarım. Şu kazmayı denemek istiyordum. Ne farkı var? Yuh. Bu kırılan bloklardan düşen eşyaları da veriyor. Ha, diğeri yok ediyor. Yeryüzündeki eşyalar düşüyor. O yüzden onda az eşya düşüyor. Şunda. Bak. Bu direkt yok ediyor. Bu direkt yok ediyor. Diğeri ise maden kazar gibi kazdığı için bu kadar eşya düşüyor. Oha. Oğlum ne kadar çok şey düştü. Bu ne? Süper değil. yüz tane birden mızrak atar mı? Yuh. Tamam. Ender Dragon'un hiçbir şansı kalmadı. Bunları kullanacağım ama şimdilik şöyle koyuyorum. Ee, ben Ender gözü çıkana kadar devam edeceğim. Oha bu ne? Direkt yedi lan. Devasa bir elmaydı ama çok bir farkı yok gibi bendekinden. Devasa kılıç dursun. <laughs> Belki kullanırız. Ha, şurada bir Ender Pearl var sonunda. Gaz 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 gaz. Yapı oluşturup deneyeceğim bir de. Neredeyim lan? Zindan mıydı lan? Bu ne? Neredeyim bilmiyorum ama şöyle bir kazsam.
Yine mi zindanmış? Oha! Hadi. Şöyle bakalım. Bu ne lan? Aha, Warden'ın mekanıymış. Gel.
Five minutes later.
Bu ne? Aa, bilgisayarım. Dayan bilgisayar, dayan, dayan. Bari bir Ender Pearl be. Hadi be. Şurada bir şey var gibi. Yok. Abi hiçbir şey göremiyorum koca koca eşyalarda. Allah. Bilgisayarı mal ettim. Haritaya bak. Blaze çubuğu vardı. Blaze, Blaze, Blaze. Aldım. Eğer şununla bunu patlatırsam belki biraz daha eşyalar azalacağı için daha rahat bakabilirim. Camel Bomb. Evet. Eşya temizliği. Boom. Ender Pearl yoksa direkt temizliyorum. Yok. Boom. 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 Ben burada nasıl göreceğim oğlum? Ama yok gibi gene de. Şu zindana bir gitmek istiyorum. Ya da zindanı yeniden yaratmak istiyorum diyeyim. Bir anda mı? Yine mi Warden'ın mekanı? Gel. Gel bakalım. Ses yapıyorum gel. Gel bakalım gel Warden. Bir gelemedik. Warden bir gelemedin. Oğlum istemesem gelirsin direkt. Ha. Gel lan buraya. Ne oldu, vuramıyor? Devasa kılıçla vurayım mı? Tak. Çok kolaydı be. Fena kolaydı. Ender Dragon da kolay olacak. Bir bulabilsem Ender Pearl'ü. Tarafa gidecektim değil mi? Portalı kırmamışımdır umarım. Göreceğiz. Ne yapıyor? Oğlum bu niye hala kırmadı? Allah! Çok kırıldı. Çok kırıldı.
Hop çıktım. Allah. Ormanı temizledim. Oğlum ben ne yapmışım buraya? Bulun tamam mı bana bunlardan? Bak. Köy mü koydum koya koya? Oğlum bir normal tapınak yok. Aa!
Oh my P C.
Bilgisayarım.